Mahalle bakkalınızın en sevdiği seriye hoş geldiniz. Evet, doğru duydun. Mahallenden gidip 6 tane yumurta aldığım bakkal aslında beni izliyor. Ve beni videolara etiketliyor. Aslında sadece onun etiketlerine bakıyorum. Ve evimin bodrumunda tam 4 tane Afgan. Bugün öyle atraksiyonda bir giriş yapmayacağım. Bugün sakin sakin girip videolarımı izleyip çıkıp gideceğim. Bundan sonra ben sessiz sakin bir insanım abi. Böyle bağırmalı çağırmalı girişler, patlamalı matlamalı, böyle ne bileyim bir anda böyle BOOM! Gafil avlandın dostum. Michael Jackson'dan kurtulabileceğini mi sandın he? Michael Jackson'dan kurtulabileceğini mi sandın? Bu kadar basit bir şey mi? <laughs> Neymiş, sakin girecekmiş. <laughs> Bodrum'da 4 tane halka. Olayı zaten ezbere biliyorsunuz artık. Beni etiketlediğiniz tuhaf, garip videoları izleyeceğiz. Her zaman dediğim gibi ilk etiket videonun kaderini belirleyecek. <laughs> Açar açma. Evet, artık bu seriyi bitirme kararı aldım. Bu sefer düzgün bir şey geleceğine eminim. İspanyol klima montajcısına etiketlediğin için teşekkür ederim. Eğer klima alırsam ve İspanyol bir klima takıcısına ihtiyacım olursa bunu değerlendireceğim. Seni etiketleyeceğim videonun... Aa, olmazsa olur mu? Aa, etiket videosu olur da sosis yeme videosu olur. Bu sefer güzel bir şey geldi. Parmak yiyerek güçlendi. Saç yiyerek güçlendi. Bu kim bilmiyorum. Ama galiba bu adamla bir bağlantısı var. Sondaki ne yedi? Her gün yeni bir bilgi.
Ben senden çok hoşlanmaya başladım. Elektrik aldım. Benimle gezebilir misin please?
Mare ben senden az gezeceğim maymun suratlı. Senin aklın içeri mi alem benimle maytap oynayacak ne kalk. Çirkin kızla gezi.
Yani ben şu an buna neden şahit oluyorum ki? Beni neden etiket? Bir de iki kere etiketlemiş garanti olsun diye. <laughs> Tövbe. Geldi. Geldi. Kobradan kaçıyor her zaman gibi. Yukarıdan gelen uçak olmazsa olmaz. Yılan hiç şey yapmadı vallahi, teklemedi. Yılan üstüne gitmeye devam ediyor delikanlı gibi. Allah. Tayfaya bak. Allah. Allah. Yani şöyle bir inceledim de yok yok, eksiksiz kusursuz bir liste. Dobolo!
فيديو آخر لقضاء الوقت اللي يريد قضاء وقته، لكن استمعوا جيدا، اجلسوا لأني سأكله بالكامل هذه.
Şimdi size yani bu <laughs> gerizekalı saçma videoyu bak, daha saçma hale getireyim mi? Videoyu paylaşan kişi KFC'nin orijinal hesabı. Ha, bunda KFC'nin orijinal hesabı atmış. Başta izlediğimde öyle miydi? Kim yönetiyor oğlum bu hesabı? Fanboy Baldiback resimleri yeter artık ya.
Oha. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur orada, orada dur, orada dur. Diyecek söz bulamadım. Oğlum bu yani bu. Bak bir de sağdaki videoya bak. Allah'ım tıklamayacağım bile ona. Allah! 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 Ne oluyor? Geçen hafta bizim evin önüne de geldi mehter takımı. Sünnet düğünü mü ne varmış? Yemin ediyorum yatağımdan fırladım. Şöyle bir adam vardı acaba bizim kapıda da. Aa, Noel Baba kesin güzel bir videodur. Allah kahretsin. Et 2 ile evleniyorsun. Et 6, et 3 nikah şahidi, et 1 nikahtan kaçacak. Ey beni. Beni şarkıya neden etiketledin? Ya neden? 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 Artık tamamen akışına bıraktım. Mesela bu videoya hiçbir tepki veremeyeceğim bile. Yani neden? Benim artık beklentim kalmadı hayat. <laughs> Wow. Wow dostum, hayatımdaki tek eksik boru takan Araplar. Lan! Allah'ım benim evim sandım lan bir an gerçekten. Niye etiketlendim anladım şimdi.
Little girl, afraid of the big white world.
Abi kafasında su taşıyan köpek görmek istemiyorum ben. Lütfen. Lütfen yeter artık, açayım bana merhamet edin biraz ya. Bu ne? Çikolatadan Yusuf Tekin yapımı. Maymun yaptı. Sonunda ben kurtuldum mu? Sonunda ben değil miyim? Ben değil miyim? Allah'ım Hintli Joker'den denk gelebileceğim en son şey olabilir ya. Diyecek bir sözüm bile yok artık. WWE lan WWE ne? <laughs> İkinci Dünya Savaşı gizli mesajlar. Saldırı ihtimali. Şu eli yukarı kaldırma hareketi ne demek? <laughs> Artık yeter lütfen. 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 <laughs> Bir kere daha geldi ya.
Ekrana sakın dokunma.
Dokundum. Ne oldu?
Bana dokunma dedim.
Hayır. Hayır. Ne yaptım ben? Slick back. Slick. Oh, oh, oh. Kahverengini severim ama okul tuvaletini görmek acıtıyor. Bu video beni derinden yaraladı. Bir daha yapmayacağım, özür dilerim. <laughs> İyi demiş Nikola Tesla. İyi demiş. İyi demiş. Yeter artık.
Hiç sorma ya, Türkiye'de görülen nadir bir hastalığa yakalanmış.
Ne lan hastalığın adı?
Lütfen mıyala falan yapma.
Grip gibi bir şey ama çok kötü.
Oğlum iyi misin?
Ben buna neden etiketlendim abi? Ben bu hareketin CEO'su muyum? Ben neden etiketlendim ben buna? Benim bu hareketle nasıl bir bağlantım var? En iyi dansçı benim. Hayır benim.
Oh my god. Oh my god. Lütfen artık düzgün bir şey. Ya. <laughs> Lütfen düzgün bir şey izleyebilir miyim ya? God damn!
Vallahi hasta oldum arkadaşlar. Çok bir virüs varmış, dikkat edin. Bu arada ben burada yaşıyorum. Böyle bir evim var. Evlenmek istiyorum. Taliplerim
<laughs> Çok saçma bir video. Bu videoyu beni etiketleyen kişiye teşekkür etmek istiyorum. Hintli Joker görmek istemiyorum. Ağaç ve Enes Batur arasındaki cinsel gerginliği istemiyorum. Reklam istemiyorum. Aha benim editim. Benim editim. Bak bak bak. Aramızdaki benzerliği görebiliyor musun? Birebir aynı.
Sosislerin nasıl yapıldığını görmüş müydünüz?
Görmedim. Görmek de istemiyorum. Oldu mu?
Turile mele au fost construite din încrederea că.
Bülbül, zar etme bülbül.